Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yine FVG yapısından bahsedeceğim. Sıkça biliyorsunuz FVG yani Fair Value Gap dediğimiz imbalance bölgelerle alakalı videolar çekiyorum. Çünkü gerçekten sağlamış olduğum kazancın temelini bu FVG yapıları oluşturuyor. Biliyorsunuz ki FVG yapıları grafik üzerinde fiyatın alım ve satımı birbiriyle tam olarak eşitlenememesi, yani emir defterinde piyasada tam olarak eşitlenememesi ve fiyatın o bölgede bir dengesizlik yaratarak hızlı bir şekilde düşmesi veya hızlı bir şekilde yükselmesiyle oluşan 3 mum çubuğundan meydana gelen ve ortadaki mum çubuğunun gövdesinin olduğu bölgede bir dengesizlik yaratan konsepte deniyordu. Fair Value Gap denen bu imbalance bölgeler gerçekten işlemler için son derece önemli konseptlerdir. Ayrıca biliyorsunuz ki daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Lütfen o videolarımda seyredin. Seyrettikçe gerçekten pratiğiniz artacak ve işlemleriniz kesinlikle daha sağlam hale gelecek. Kar oranınız da inanın yükselecektir. Ben size her işlemde biliyorsunuz ki mutlaka her işlem başarılı olacaktır diye bir garanti veremem. Fakat size sadece şu garantiyi verebilirim. Videoları, bütün kanaldaki videoları baştan sona tek tek anlayarak ama mutlaka anlayarak seyrederseniz göreceksiniz ki kendi kendine işlemlerinizdeki kar oranlarınız zarar oranlarınızdan kesin olarak yükselmeye başlayacak. Ama elbette ki stop olduğunuz işlemler olmayacak mı? Tabii ki olacak. Fakat stop ve kara gitme, hedefe gitme oranlarınız o kadar zamanla yükselecek ki gerçekten kendiniz de buna şaşıracaksınız arkadaşlar. Şimdi hemen tekrar konumuza dönelim. Bugünkü eğitim videomuzda FVG yapılarının ortasında bizim için işlemlerimizi daha sağlam hale getiren özellikle Mean Threshold adı verilen FVG bölgelerinin tam merkez noktasını oluşturan ve işlemlerde bizim aslında çok önemli bir şekilde kullanmış olduğumuz ve bize işlemin, yani daha doğrusu piyasanın hangi yöne doğru gideceğine dair çok önemli işaretler veren bir bölgeden bahsedeceğim. İlk önce tabii FVG yapısını tekrar bir hatırlayalım. Arkadaşlar biliyorsunuz FVG yapıları, yani Fair Value Gap dediğimiz yapılar 3 mum çubuğundan oluşan bir konseptti ve birinci mum çubuğuyla üçüncü mum çubuğunun arasında kalan ikinci mum çubuğunun gövde kısmında oluşan bir dengesizlikten ortaya çıkıyordu. Biliyorsunuz şimdi bakın ekranda bir örnek zaten hazırlamıştım. Şuradaki birinci mum çubuğu arkadaşlar, birinci mum çubuğunun en yüksek seviyesi gördüğünüz gibi burası ve bu mum çubuğundan sonra üçüncü mum çubuğu, bakın şuradaki de üçüncü mum çubuğunun en düşük değeri arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi birinci mum çubuğunun en yüksek değeri ile üçüncü mum çubuğunun en düşük değeri arasında bir dikdörtgen, daha doğrusu renkli bir bölge çizdiğimiz zaman gördüğünüz gibi ortadaki mum çubuğunun gövdesinin içinde ne kadar geniş bir imbalance bölge olduğunu görebiliyorsunuz ve buradaki dikdörtgen hattın içine de eğer siz de ayarınızı, bakın dikdörtgen, yani şöyle göstereyim, şu şekilde göstereyim. Bakın burada rectangle şeklinde yazıyor. Siz eğer Türkçe olarak kullanıyorsanız sizin de burada dikdörtgen diye yazıyor olması gerekir. Ben de rectangle diye ben İngilizce menü kullanıyorum. Burada görmüş olduğunuz menüdeki işareti alıp da kullandığınız zaman arkadaşlar onun da ayarında eğer ki şuradaki bakın middle line kısmını açarsanız, bakın şuradaki middle line kısmını açarsanız çizmiş olduğunuz dikdörtgenin tam orta bölgesinden geçen ince hattı da görebiliyorsunuzdur. O ince hat mean threshold denen fair value gap, yani imbalance bölgenin tam merkez noktasını oluşturur ve bizim için işlemlere girip çıkmak için inanılmaz derecede önemli bir merkez noktadır ve videonun ileri kısımlarında bunun ne anlama geldiğini sizlere anlatacağım. Çok değerli bir hattır. Eğer zaten bu mean threshold bölgesini birinci ve üçüncü mum çubuğunun en yüksek ve en düşük değerlerinden Fibonacci aracını kullanarak çizerseniz de 0.5 olarak göreceğiniz bir bölgedir. İlla ki dikdörtgenin ortasındaki middle line'ı açmak zorunda değilsiniz. Fibonacci'nizi de şurada görmüş olduğunuz birinci mum çubuğunun en yüksek seviyesinden üçüncü mum çubuğunun en düşük seviyesine kadar çekerseniz zaten buradaki mean threshold dediğim tam FVG'nin orta hattı da Fibonacci 0.5 seviyesine denk gelecektir. Şimdi ekrana farklı bir FVG yapısı getirdim. Aslında hiçbir fark yok arkadaşlar. Sadece mum çubuklarının renkleri değişti. Biliyorsunuz 3 mum çubuğundan oluşan FVG yapılarında mum çubuklarının renginin hiçbir önemi yok ve FVG yapılarında grafik üzerinde er veya geç mutlaka doldurulan, ya mutlaka demeyelim %90 olasılıkla doldurulan bölgeler olduğunu da zaten önceki videolardan da hatırlayabiliyorsunuz. Bakın arkadaşlar, yine birinci yani üstteki mavi renkli mum çubuğunun en düşük seviyesinden şöyle dikdörtgenimizi tutup üçüncü mum çubuğunun en yüksek seviyesine getirip bıraktığımız zaman bakın gördüğünüz gibi şu anda çizmiş olduğumuz bölge ortadaki çok büyük gövdeli siyah renkli mum çubuğunun imbalance adını vermiş olduğumuz dengesiz düşüşle alakalı bölgesini görebiliyorsunuz ve tam bu bölgedeki, yani dengesiz düşüşün olduğu bölgenin ortasından geçen hatta yine mean threshold adını vermiş olduğumuz orta seviyesi, yani Fibonacci 0.5 seviyesine FVG'nin içinde denk gelen bölge. Arkadaşlar şimdi bunu bu şekilde hatırlattıktan sonra mean threshold bölgesinin de ne olduğunu öğrendikten sonra birkaç tane işlem için, işleme giriş için bu hattın nasıl kullanılacağını öğrenmek için bazı örneklerimize bakalım ve bu konuyu pekiştirelim. Tabii ki buraya geçmeden önce, şimdi konumuzu işlemeye geçmeden önce eğer kanala abone olup bildirim zilini açarsanız bundan sonraki yayınlarımızda da hemen haberdar olursunuz yayınlarımız geldiği anda. Eğer eğitim videolarımızı beğeniyorsanız lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Çünkü bu ancak videolarımızın YouTube algoritmasında öne çıkmasını sağlayan en önemli şey beğen tuşuna basılması arkadaşlar. Bana yapabileceğiniz en büyük destek beğen tuşuna basmak ve yorum yapmak olur. Eğer aklınıza takılan konular varsa da lütfen yorum kısmında belirtin. Bu arada Telegram kanalımı her videoda da hatırlatıyorum. Telegram kanalımda kendi işlemlerimi, işlem örneklerimi paylaşıyorum. Sizleri de oraya bekliyorum. Davet linkine de her videodan sonra açıklama kısmına koyuyorum. Bir süre sonra Telegram kanalımı gizli konuma getireceğim arkadaşlar. Çok fazla da kalabalık bir grup kanal olsun istemiyorum. Yeterli bir sayıya ulaştığımız zaman aslına bakarsanız biraz biz bize orada analizlerimizi falan yaparız. Telegram kanalında adresini oraya bırakıyorum, açıklama kısmını. Sizler oraya da bekliyorum. Şimdi örneklerimize bakalım ve konuyu pekiştirelim. Evet, ilk örneğimize bakalım arkadaşlar. Şimdi dostlar gördüğünüz gibi sol taraftan, ekranın sol tarafından düşen, çok agresif olmasa da düşen bir trend olduğunu zaten görebiliyorsunuz. Daha sonrasında şurada görmüş olduğunuz hacimli ve büyük gövdeli mum çubuğuyla fiyat aşağıya doğru indikten sonra daha sonrasında bakın burada çok sert bir iniş oluyor. Buradaki sert iniş sebebiyle bakın şuradaki mavi mum çubuğunun en düşük seviyesiyle şurada görmüş olduğunuz doji mum çubuğunun en üst seviyesi bakın arasında bir boşluk kalıyor. Tam şu bölgede bir boşluk kalıyor ve buradaki satışları alım emirleri karşılayamadığı için burada bir imbalans bölge oluşturuyor arkadaşlar bakın. Bu imbalans bölgeyi oluşturduktan sonra fiyat bir miktar daha aşağı indikten sonra tekrar yukarıya doğru fiyat başını kaldırıyor ve yukarıya doğru yürümeye başlıyor. Şimdi buradaki FVG'yi ilk önce şurada oluşmuş olan, yukarı doğru oluşmuş olan mum çubuklarını bir kale almayalım. Bakın şurada birinci, ikinci ve üçüncü mum çubuğunun tam arasındaki imbalans bölgeyi kale alalım. Ve burada gördüğünüz gibi şuraya bir dikdörtgen sarı renkli bir hat çektiğimiz zaman tam ortasından geçen kısım mean threshold bölgesi. Şimdi bizim burada arkadaşlar short işleme devam etmek için, yani zaten buradan düşen bir trend devam ediyor diye bizim buradan aşağıya devam edebilmemiz için bizim bu mean threshold bölgesinin üzerinde bir kapanış olmasını istemiyoruz arkadaşlar. Eğer ki buradaki FVG yapısını tam orta hattını oluşturan mean threshold hattının üstünde bir kapanış olursa biz buradaki FVG yapısını artık IFVG, yani Inversion Fair Value Gap, ters Fair Value Gap diyoruz ve artık buna biz Fair Value Gap'in tekrar trendin yönünde devam edeceği bir devam konsepti olarak değil, bir dönüş konsepti, geri dönüş konsepti olarak bakmamız gerekiyor. Çünkü o zaman buradaki Fair Value Gap bölgesi I, yani IFVG, Inversion Fair Value Gap haline geliyor. Haliyle buradaki Mean Threshold bölgesinin bakın şuradaki mum çubuğuyla birlikte üzerinde kapanış olması artık bizim burada short pozisyon yerine long pozisyon kovalamamız için bir sebep olacaktır. Şimdi bizim peki buradaki long pozisyon kovalamamız için şurası ne oldu? IFVG haline geldi. Şuradaki mum kapanışıyla birlikte buradaki imbalance bölge artık IFVG, ters FVG haline geldi. Şimdi peki buradaki mum çubuğuyla birlikte hemen long pozisyona giriyor muyuz? Kesinlikle girmiyoruz. Çünkü burada bir fake hareket olduktan sonra fiyatın tekrar aşağıya doğru gitme ihtimali olabilir mi? Tabii ki olabilir. Biz ne yapıyoruz? Gerekli teyitleri almamız lazım. Bu teyitlerde ne şekilde olabilir? Fiyat buradan yukarıya doğru mean threshold'un üstünde kapanış yaptıktan sonra artık aşağı kısımda şuralarda bir FVG var mı? Bir imbalance var mı? Yukarıya doğru yapılan alımlarda bu sefer de satışların karşılayamadığı bir FVG yapısı var mı diye bakıyoruz. Şimdi hemen ekranı değiştirdiğim zaman bakın arkadaşlar, burada çok dar bir bölgede bir FVG yapısı olduğunu da görebiliyoruz. Fiyat buradan aşağıya geldikten sonra burada bir FVG yapısı olduğunu görebiliyoruz. Tabii ki biz buradaki FVG yapısını ne zaman dikkate alacağız? Şuradaki IFVG haline önce bir gelecek şuradaki bölge, yani şuradaki mum çubuğu yukarı doğru mean threshold'un üstünde kapanış yapacak. Üstünde kapanış yaptıktan sonra biz gerideki mumlarda, arkadaki mum çubuklarında bir FVG yapısı oluşup oluşmadığına bakacağız. Yani şuradaki 3 tane mum çubuğu var ya, siyah mum çubuğu, pardon 4 tane. Bu 4 tane mum çubuğu şuradan itibaren şurayı saymayın arkadaşlar. Bakın ben şu anda görüntüyü de maskelemiyorum. Yani görüntünün sağ tarafını maskelemiyorum. Hani kapatsam belki daha net olabilir ama gerek yok. Yani çok net bir şekilde, çok açık bir şekilde sizlere anlatmaya çalışıyorum. Şu anda sadece buradaki mum çubuğunun oluştuğunu düşünün ve mean threshold bölgesinin üstünde kapanış yaptığını düşünelim. Buradan sonrasını düşünmeyelim. Şimdi buradası mean threshold'un üstünde kapanış yaptıktan sonra ne yapıyoruz? Hemen geri dönüyoruz. Eğer bir FVG yapısı varsa orayı baz almamız lazım ve şurada birinci mum çubuğu, ikinci mum çubuğu ve şuradaki büyük mum çubuğunun da en düşük seviyesi arasında bakın çok dar bir bölgede bir FVG yapısı oluştuğunu görüyoruz. Bu bölgenin altında bir kapanış beklemiyoruz. Fakat bu bölgeye bir fiyatın böyle bir fitil atmasını bekliyoruz. Bir fitille birlikte Fitille birlikte bu fiyat çizgisi, yani FVG'nin orta çizgisi, Mean Threshold hattı ziyaret edilirse artık bizim için long pozisyon almak için güzel bir fırsat olacaktır. Şimdi bakın, daha sonrasında 1, 2, 3 ve 4. doji mum çubuğu, yani 4 tane siyah mum çubuğundan sonra 4. oluşan doji mum çubuğunun bakın buradaki fitilinin görüyorsunuz değil mi? Buradaki şöyle ekranı biraz daha büyütelim. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi Mean Threshold hattına fiyat aşağıya doğru iniyor fakat altında bir kapanış olmuyor. Buradaki kararsız mum çubuğu denen, çünkü neden kararsız mum çubuğu? Gövdesi tam ortada, küçük gövdeli, yukarıdaki ve aşağıdaki fitilleri de birbirine denk olacak kadar yakın uzunlukta ve daha sonrasında da net bir mavi mum çubuğuyla birlikte fiyat yukarı doğru hareket etmeye başlıyor. Artık şuradaki mavi renkli mum çubuğunun kapanış seviyesi, şuradaki kapanış seviyesi bizim için long işleme girmek için, alım yönlü işleme girmek için son derece ideal ve çok güçlü bir işlem olacağını bize gösteriyor. Burada şuraya stop koyabilirsiniz arkadaşlar. Doji mum çubuğunun alt kısmına, fitilinin alt kısmına stop emri koyabilirsiniz. Şuradaki mum çubuğunun altına koyabilirsiniz ki biliyorsunuz burada bir FVG yapısı oluşmuştu. FVG yapısını oluşturan şuradaki küçük mum çubuğunun gövdesinin altında bulunan fitilinin de altına koyabilirsiniz. Ya da çok daha çok daha güvenli bir stop loss koymak istiyorum derseniz gelirseniz en büyük dalganın swing low bölgesinin altına şuraya bir stop emri koyabilirsiniz. Ama ben genellikle işlemlerimde eğer şöyle bir yapı görürsem, çünkü çok güzel bir yapı oluştu. Yani mean threshold bölgesine FVG'nin içinden geçti. Mean threshold'un altına kadar bir fitil attı ve yukarı çekildi. Sonrasında da çok net bir yükselen mum çubuğu oluştu. Ben her zaman şuradaki mum çubuğunun altına bir stop emri yerleştiririm ve ondan sonra zaten gördüğünüz gibi arkadaşlar fiyat buradan itibaren yukarıya doğru son derece hızlı bir şekilde, hızlı bir açıyla yürüdü. Şimdi peki burada hedef neresi olmalıdır diye düşünecek olursanız, şimdi tabii ki ben size burada en sonuna kadar gidersiniz, mükemmel bir karı ta şuralarda alırsınız falan gibi böyle gerçek dışı şeyler söylemeyeceğim arkadaşlar. Şimdi burada ben olsam işlemi nerede kapatırım? Gördüğünüz gibi bakın şurada çok net bir tepe noktası var. Buradan düz bir hat çektiğinizi düşünürseniz ben arkadaşlar şurada işlemi kapatırım. Tamamıyla kapatırım. Çünkü zaten şurada mavi mum çubuğunun kapanış seviyesinden girdiğim ve stop loss'u da şuradaki doji mum çubuğunun fitilin altına koyduğum zaman buradan Yaklaşık olarak şuralarda kapatacağım işlem zaten nereden baksanız kabaca 1'e 7, 1'e 8, belki 1'e 10 gibi bir kar oranı verdi. Zaten bunu da artık beğenmeyenler zaten başka bir şekilde böyle bir kar elde edemezler arkadaşlar. Mükemmel bir kar oranı oluyor. Elbette bundan daha üstlere doğru çıkmak tamamıyla açgözlülüğe girer. Ben işlemimi şuradaki görmüş olduğunuz net tepe seviyenin üstündeki likit alımının yapılacağını düşünerek ve bunu planlayarak oyunumu şuraya doğru kurarım. Buradan da alacağım kar gerçekten mükemmel bir kar olur. Şimdi başka bir örneğe bakalım. Evet, bir başka örneğe bakalım arkadaşlar. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi bir adet Inversion Fair Value Gap var. Inversion Fair Value Gap tabii ki buradaki Swing High bölgesine doğru fiyat yaklaşırken oluşmuş olan bir FVG bölgesi. Bunun inversion olduğunu tabii ki nasıl anlıyoruz? Fiyat tekrar bu bölgedeki FVG'yi hızlı bir şekilde aşağıya doğru geçtiği zaman buranın inversion IFVG olduğunu anlayabiliyoruz. Daha sonrasında fiyat bu FVG bölgesini ters yönlü geçerken de hızlı bir şekilde satışlar oluyor ve yine bu sefer de alım emirleri satış emirlerini karşılamadığı için bu bölgede göreceğiniz gibi şöyle ekranı değiştirelim. Bakın burada da bir FVG yapısı oluyor arkadaşlar. Buradaki FVG yapısı olduğu zaman şimdi bu FVG yapısının ortasını Mean Threshold bölgesine önem veriyoruz. Çünkü buradan işleme girmeye çalışacağız. Fakat şimdi diyeceksiniz ki buradan fiyat uzaklaşmış gitmiş. Buradan nasıl işleme girilebilir? Buradaki FVG yapısını fiyat ziyaret edecek mi? Sanki öyle tabii öyle gibi görünmüyor. Ben size ne demiştim arkadaşlar? Er veya geç %90 olasılıkla FVG bölgeleri kapatılmak istenecektir piyasa tarafından. Buradaki FVG'yi çizip Mean Threshold dediğimiz orta hattına da bir alarm kurarsanız eğer TradingView üzerinde bir süre sonra alarm çaldığında fiyatın buraya geldiğini görebilirsiniz. Eğer üzerinde bir kapanış olursa buradan bir short pozisyon almak mantıklı olmayacaktır. Fakat eğer fiyat buraya bir fitil atar ve tekrar geri düşerse, üstünde kapanış yapmazsa işte o zaman short pozisyona girmek mantıklı olacaktır. Bakın arkadaşlar, ekranı değiştirdiğim zaman oldukça uzun bir süre sonra fiyatın geldiğini, yine bu bölgeye geldiğini, çok uzun bir iğneyle birlikte bu bölgeyi ziyaret ettiğini ve sonra aşağıya doğru indiğini bakın burada görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi, ama ne kadar dev bir fitil gördüğünüz gibi çok uzun bir fitil hareketi. Tabi burada ne olabilir? Şimdi buradaki fitil hareketi yukarıya doğru emirlerin boşaltılması manasına da geleceği için aslında belki de burada işleme girmekten çekinebilirsiniz. Fakat ben olsam şöyle bir şey yaparım arkadaşlar. Buradaki uzun uzun fitilin altındaki kapanış yapan, yani buradaki siyah mum çubuğunun kapanış seviyesinden işleme girerim. Ya hemen şuradaki tepe noktasının üstüne bir stop koyar denerim. Çok yakın bir stopla. Ama ben genellikle bunu bu şekilde denemem arkadaşlar. Çünkü bu kadar yakın bir yerde ve buradaki FVG yapısının oldukça altına koyulacak olan bir stop bence burada patlamaya meyilli olur. Ben olsam buradaki FVG yapısının hemen üzerine bir stop yerleştiririm. Evet, biraz bir miktar uzak olacaktır. Fakat buradan da 1'e 1,5 gibi bir miktar, 1'e 1,5 gibi ya da en fazla 1'e 2 gibi bir oran deneyebilirim. Tabii ki gidip de buradaki fitilin üstüne stop koymak da mantıklı olmayacaktır. Bu da aslına bakarsanız RR seviyesini çok olumsuz yönde etkileyebilir. Çünkü bu fitilin üstüne eğer siz stop koyacak olursanız bu sefer en az 1'e 1,5 seviyesi inanılmaz derecede aşağılara doğru çekmeniz gerekir ve fiyat belki de oralara kadar gitmez. Onun için mantıklı olan en yakın stop kullanmak isteyenler hemen şu bölgeye koyabilirler. Hiç tavsiye etmem. Gerçekten, çünkü buradaki fitil buraları tamamıyla buradaki emirleri boşalttığı için fiyatın buraya hemen gelme ihtimali yüksektir. Ben olsam buradaki bölgenin üzerine stop koyarak denerim. Bakın bu yanlış ekrana geldim. Şöyle yapalım. Evet. Bakın arkadaşlar, buradaki fitili uzun olan mum çubuğunun kapanış seviyesinden itibaren buradan işleme girince fiyat zaten aşağıya doğru gördüğünüz gibi hızla akmaya devam ediyor. Hatta şuraya stop koymuş olanlar bile stop olmuyorlar arkadaşlar. Ama yine de dediğim gibi ben buraya stop koymam. Şuraya stop koyarım. Buradan da 1'e 1,5 gibi bir oran denerim. Neden 1'e 1,5 denerim? Çünkü buradaki fitilin uzunluğu tabii ki beni de aslına bakarsanız daha fazla derin bir kar almak için biraz endişe ettirebilir. Ama 1'e 1,5'da hiçbir sorun yok. Hatta zaman zaman 1'e 1 oranlar bile deneyebilirsiniz. Ben de işlemlerimde bazen 1'e 1 oranlar deniyorum açıkçası. Bu işlem de bu şekilde arkadaşlar. Son bir örneğe daha bakalım arkadaşlar. Konuyu pekiştirmek için. Lütfen videodan ayrılmayın ki iyice konuyu tam olarak hakim olalım konuya. Bakın arkadaşlar, buradan fiyat yine yukarıya doğru gelirken buradaki likidi alıyor. Önce şuradaki likidi alıyor. Sonra buradaki likidi şuraya gelerek temizliyor. Buraya doğru gelirken de gördüğünüz gibi bakın burada bir FVG bırakıyor. Bakın gördüğünüz gibi burada bir FVG var. Fakat daha sonrasında fiyat buradan hızla düştüğünde hem bu FVG yapısını örtüyor hem de Mean Threshold dediğimiz buranın orta hattını da altında kapanış yapıyor. Demek ki artık bu FVG yapısı bizim için long yönlü bir FVG yapısı olamaz. Daha sonrasında buradan aşağıya doğru fiyat hızla inerken arkadaşlar bakın burada çok dar alanda bir FVG yapısı oluşturuyor. Hatta onu ben şu şekilde işaretledim. Bakın çok dar alanda bir imbalans var gördüğünüz gibi.
Hatta biraz şöyle ekranı büyüterek size göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir imbalance var. Daha sonrasında tabii ki burası çok dar bir alan olsa da mutlaka bunun da bir mean threshold dediğimiz orta hattı var. Daha sonrasında fiyat buradan aşağıya geldiğinde tekrar buradaki mean threshold bölgesini, hatta FVG'yi tam olarak buradaki fitille örtüyor ve daha sonrasında aşağıya doğru devam ediyor. Gördüğünüz gibi buradan aşağıya doğru devam ediyor. Şimdi buradaki mum çubuğu çok büyük bir mum çubuğu olduğu için aslına bakarsanız böyle bir mum çubuğunun hemen kapanış seviyesinden, çünkü gövdesi büyük arkadaşlar. Gövdesi büyük olduğu için buradaki mum çubuğunun hemen şu alt kısmından, kapanış seviyesinden işleme girmeyi ben olsam çok tercih etmem. En azından bir miktar geri çekilme beklerim. Yani şuradaki gövdenin %50'sini tekrar telafi edecek kadar, %50'sini telafi edecek kadar, yani geri alacak kadar bir geri çekilme beklerim. O da hemen hemen şu seviyelere denk gelir bakın. Gövdenin %50'si hemen hemen şu seviyelere denk gelir. Ben şuradaki mum çubuklarıyla, özellikle de şuradaki siyah mum çubuğuyla şu geri alınma hareketinden sonra şuradaki mum çubuğunun kapanış seviyesini işleme giriş için çok uygun bulurum. Ben genellikle arkadaşlar istediğim konsept oturduktan sonra, bütün kriterler oturduktan sonra eğer ki bu şekilde çok büyük gövdeli, çok büyük hacimli bir mum çubuğu oluşursa o mum çubuklarının, tabi bu yukarı yönlü de olabilir. Yani şuradaki mesela şuradaki mum çubuğu, mavi mum çubuğu gibi. Bunun da kapanış seviyesinden kriterler şurada oluşmuş olsa long için bunun da kapanış seviyesinden işleme girmem. En azından bir %50'sinin geri alınmasını beklerim. Buradaki mum çubuğu için de geçerli, düşen mum çubuğu için de geçerli. %50'sinin şu şekilde geri alınmasından sonra oluşan tekrar bir bearish yönlü, bakın şurada bearish yönlü bir yine siyah mum çubuğu var. Bunun kapanış seviyesinden işleme girmeyi tercih ederim. Buradaki mum çubuğunun kapanış seviyesinden işleme girmem durumunda stopumu yine buradaki FVG bölgesinin üstüne koyarım. Buradaki FVG bölgesinin üstüne koyarım. Biraz daha güvenli stop loss isteyenler şuradaki FVG yapısını oluşturan ikinci mum çubuğu, yani ortadaki imbalance oluşan mum çubuğunun da hemen üstüne koyabilirler. Buradaki mum çubuğunun kapanışından girmiş olduğumuz işlem zaten aşağıya doğru gördüğünüz gibi akıp gidiyor. Eğer ki yanlışlıkla şuradaki, yani yanlışlık demeyelim aslında, kriterlerimize uyduğu için aslına bakarsanız yanlış da değil. Buradaki büyük mum çubuğunun kapanış seviyesinden ben işleme girerim. Ben bunu kaçırmak istemem. Buradan fiyat aşağıya doğru direkt akarsa bu pozisyonu kaçırmak istemem diyen kişiler için de buradan işleme girilecek olursa da zaten şu anda ADA USDT'nin 1 saatlik paritesindeyiz. Oradan çalışıyoruz. Bakın buradan girmiş olsanız da zaten fiyat %3 kadar çok kısa bir zaman dilimi içinde 78 pips. Evet, 78 pips kadar %3 oranında da aşağıya doğru düşüyor. Tamam, burada belki çıkamazsınız tabii ki. Burada çıkamayacağınızı düşünürseniz nereden baksanız son derece kısa bir zaman dilimi içinde %2-2,5 gibi oranları çok rahat bir şekilde yakalarsınız. Eğer benim gibi bir geri çekilme bekleyip şuradaki mum çubuğunun kapanışından girmiş olsanız tabii ki bu oran %4'lere doğru gelecektir. Daha yüksek bir kar oranı elde edebilirsiniz. Arkadaşlar bu videomuzu daha fazla uzatmayalım. Konuyu anladığınızı düşünüyorum. Eğer kafanıza takılan bir şeyler varsa lütfen yorumlar kısmına yazın. Ben orada herkese cevap vermeye gayret gösteriyorum. Lütfen yayınlarımızı beğenirseniz abone olup bildirim zilini açarsanız da çok memnun olurum. Bu yayınımız bu kadar olsun. Daha sonra tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.